Arkadaşlar size bir sürprizim var. Şuna bakar mısınız? Hepsi çok güzel.
Kötü
Bunlarla oynamaya doyamıyorum.
Ha geliyor mu? Gelsin geliyor mu?
Cidden hepsi çok güzel.
yirmi beş.
Hemen yapın. İlk önce kağıdı alıyorsunuz. on tane tırnak resmi çiziyorsunuz.
Lan gel.
Ondan sonra şöyle renklendiriyorsunuz.
Bir tane tel var, kaç geliyor dedi.
Ben
Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar.
Lan.
Kanka.
Ben şunu tam yapamadım.
Ne oldu yavru kuş?
Yani şöyle
Eli vermişsiniz bana. Kim okey kafadan.
Uydular hedefe yönlendi. Emir protokolleri başlıyor.
Bu da atıyor birbirine, ne yapacak sana?
kağıttan yaptım arkadaşlar hepsini. Uzaktan bakınca çok güzel. Sizi çok seviyorum.
Lan.
Her seviyorum.
Oğlum iki telim vardı kaçıyor, anlamıyorum.
Senin iyi iki belim varmış. Benim bir tane.
Benim çektiğim taşı ben çeksem açıyordun ha.
Dur arkadaşlar.
Can çektiğimde.
Şuradan tokatlarım ya da çimçiklerim böyle. Tamam mı? Kanalıma abone oluyorsun, like atıyorsun ve bildirimini açıyorsun. Aa, düşüyorlar. Ama ben pilit de yaptım arkadaşlar. Tırnak resmi çiziyorsunuz. Böyle desenlendiriyorsunuz, ondan sonra piliti tırnağınıza sürüyorsunuz şöyle. Şöyle sürüyorsunuz, oluyor. Bu arada ben en çok hangisini beğendim biliyor musun? Ben em, düşünüyorum. En çok şunu beğendim. Ve şunu beğendim. Çok güzel. Uzaktan bakınca çok güzel gözüküyor.
Son hedef tespiti birazdan başlıyor. Kuzey uyduları dört ve yedi ateş hazır.
Bakın. Benim tırnaklarım var diye hava atabilirsiniz arkadaşlarınız. Kendi yaptığım protez tırnaklar. Kanalıma abone oluyorsun. Kanalıma abone oluyorsun, like atıyorsun ve şuradan abone oluyorsun, şuradan like atıyorsun ve bildirimleri açıyorsun şu alttan. Tamam mı? Bildirimleri aç, abone ol, like at. Sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Kanalıma abone ol, like at. Bay bay çıkalım. Abone ol, like at. Öptüm.